Merhaba. Bu videomda römork yaptırırken, römork alırken nelere dikkat etmeliyiz, nelere dikkat edersek daha iyi olur. Sıfırdan özel römork yaptırıyorsak ne şekilde yaptırırsak daha iyi olur. Bunları ele alacağım. Elimden geldiğince bildiğim kadarını anlatacağım sizlere. İlk olarak dingilden başlamak istiyorum. Genellikle Bolu'da olduğumuz için Bolu, Düzce, Zonguldak, Sinop gibi bu yerlerde tek dingil bu tip römorklar kullanılıyor. Tandem tip diye de geçiyor. Tridem tip, yani önde sofralı olan tipteki römorklar çok çok nadir. Onun için ben bu tipteki olanları anlatacağım ve ikisinin de hem tandemde hem tridemde kullanılan araçlar var. Dingildi, şaseydi. Bunlar da hassas olan şeyleri anlatacağım. Şimdi ilk olarak dingilden başlamak istiyorum. Dingilde önemli olan şurası. Yani buraya baktığınızda ne kadar büyükse o kadar iyi. Bunun da sebebi şu. Burada bilyalar var. Bu bilyalar ne kadar büyük olursa tekerleğin dönme direnci o kadar az olur. Traktörü o kadar az tutar. Ve bir de şu önemli. Bu dingillerin bulunan bilyasının olması gerekiyor. Yani hiç bulunmayan bir dingilse, yaygın kullanılmayan bir dingil ise bilye bulmakta zorluk çekebiliyoruz. Bunlara dikkat edilmeli. <clears throat> İkinci olarak fren kullanılacaksa çok fazla kampana genişliğinin yüksek olması gerekiyor. Onu da şuradan anlarsınız. Buralar biraz dar ama yan tarafta vardı başka bir römork. Onu da gösterirsem daha açık olur. Şurası şöyle göstereyim. Burası ne kadar geniş olursa balatanın genişliği o kadar fazla olacağı için fren kabiliyeti, fren gücü o kadar yüksek olur. Bu ne kadar daralırsa fren gücümüz o kadar düşük olur. Mesela bunda da baktığımız zaman bilye çapı yüksek. <clears throat> Bilyesi. Sonrasında şaseye gelelim.
Şaseler genelde bütün hepsi U demiri kullanıyor. NPU demiri diye de geçer. Bu 12, 14, 16, 18, 20, 22 diye geçiyor. Genelde çift sayılar var. Genel olarak U demiri kullanılıyor. Bazıları I demiri de kullanıyor. NPI demiri diye geçer. Bundan hariç bazı firmalar bu U demiri yerine bükme saç kullanıyor. Kalın sacı, kesme sacı, blok sacı büküyor. Bu o kadar sağlıklı olmuyor. Yaparken, yaptırırken veya alırken buna dikkat edin. Bu şase U demirinden olsun. Onun haricinde ikinci el alıyorsanız baktığınız zaman özellikle şu damperin alt bağlantısının olduğu yerler, yani şöyle şu hizadan baktığınız zaman düzgün olmalı. Hafiften bel vermişse ağır yükte çalışmıştır ve burası esnediği için çok fazla içinden destek atılmadıysa uzun ömürlü olmaz. Mümkün o ya. Bir de şu var. Sizin çalışacağınız yük miktarına, tonaja göre de değişiyor. Mesela bu 20'lik şase. Üstü 14'lük şase. Bu ağır tip bir römork. Yani 10-15 ton yükü çok rahatlıkla taşır. Sonrasında baktığımız zaman şu pompanın bağlantı noktaları. Bu ters bağlanmış, öne doğru kalkıyor. Çok fazla yük binmez traktörü. 3 noktaya biner. Bu alt noktaya pompanın ve arka iki kulağa biner. Kulak noktasına. Bunun haricinde genellikle bu tarafta olur, geriye doğru kaldırır. Dikkat edeceğiniz husus şu. Pompa şaseye paralel mümkün olduğunca durmayacak. Yani pompa üst şaseye dik olur. Ne kadar dik olursa yükü o kadar rahat kaldırır. Çok 90 derece 85 derece kadar değil de yatık olursa o kadar zorlar pompayı. Keçeleri patlar, her seferinde bir masraf bu da. Sonrasında makaslara gelelim. Makaslarda şöyle bir şey vardır. Muavin makas, muavinli makas, muavinler değdi değmedi. Muavin olayı şudur. Normal şöyle bir kat olur. Katın üstünde yavru katlar olur. Buraya bu yavru katlara muavin denir. Muavinli makas. Budur. Sonrasında burada muavinlere basarsa çok fazla havaleli, yani doruklu yüklemede, yüksek yüklemede bunlara basarsa ne kadar çok o kadar sallanma azalır.
O şekilde. Ayrıca yine yükünüze, tonajınıza göre makas tipi seçmelisiniz. Ne kadar çok katlı, geniş olursa o kadar daha iyi. Hem makasın özelliği de çok önemli. Haricinde <clears throat> baktınız kendi römorkunuz da olabilir. Baktınız römorkunuz çapraz gidiyor. Sol tekerlek diyelim ki kasadan açıkta gidiyor. Sağda içeride gidiyor. Bunun sebebi de şudur. Göbek saplamasını, makas saplamasını kesmiştir. O da şudur. Bir çukura düşürmüşsünüzdür o taraftaki tekeri veya bir batırmışsınızdır. Çektiğinizde şunun altında şu tabloda bir yuva vardır. O yuvaya geçer. Bunu kestiği için bunun merkezi kaymıştır. O yüzden çapraz gider. Bu nelere yol açar? Lastikleriniz çabuk yer. Freni çektiğinizde arka taraf, merkezden geride olan taraf daha çok frenleme yapar. Balatalarınız düzensiz eskir. Frenleriniz düzensiz, lastikleriniz düzensiz eski ve çapraz gider römorkunuz. Bunlara dikkat edin. Yani bu şekilde onun değişmesi de basit mi? Makastan şu dingil çıkacak. Makas saplaması değişecek boydan boya yukarıdan. Daha sonra yavaş yavaş üst şaseye geçiyorum. Baktık mesela bunu açabilirsem kapağını göstereyim. Baktık şu taban sacı dalgalı deniz gibi böyle. Sürekli yamulmuş. Bunun sebebi 2-3 sebebi var. Kapatayım, onları da anlatayım size. Şimdi altına bakalım. Bakın bunlar yastık denir bunlara. Üst şasenin üstüne paralel değil de dikey yerleştirilir. Bunda var mı? Ha, bu şekilde. Şuna yastık denir. Yastıklar. Bu yastıklar ne kadar böyle arada geniş bırakılırsa, özellikle bir de ağır yük taşıyorsanız taştı, kumdu, yukarıdan attığı zaman sacınız da ince ise taban sacınız yamulur ve böyle dalgalı deniz gibi olur. Aradaki yastıklar <clears throat> ne kadar sık olursa bunun gibi bu şekilde şu taban sacının yamulması o kadar zor.
Taban sacı yamulmaz o şekilde. Ve bir de şu var. Bu taban sacının kalınlığı tutup da 3 milim yerine 2 milim koyarsa veya 1,5 milim koyarsa taban sacını, dolayısıyla yamulacak burası. Sonrasında böyle dalgalı deniz gibi olur, akmaz vesaire. Sonra <clears throat> bazıları şu şekilde makas koyar ön tarafa, ön bağlantıları. Bazılarında da şu şekilde göstereyim. Diğerinde yok mesela. Onun farkını da söyleyeyim size, bilginiz olsun. Mesela bunda makas yok hiçbir şekilde. Direkt şasenin üstüne binmiş. Bunun farkı da nedir? Bunu koyduğunuzda direkt biner ve sallanma yapmaz yükteyken. Çünkü buradaki mesela makas denilen şey yaydır. Yaprak yay diye geçer. Böyle yaylanma yapar. Boştayken tabii yaylanma yapar. Yük bindiği zaman zaten yaprak yaylar aşağı doğru esneyecek. Şu şekilde yay esneyecek ve araya pay bırakılmıştır. Bu pay yine buraya binecektir. Onun da ince noktası şudur. Bunu koydu. Alt şasedeki pompa bağlantısıyla üst şasedeki pompa bağlantısının arasını mesafe koymadı diyelim. Ve bu da nasıl diyeyim, yük bindi. Aradaki boşluk kapandı. Boşluk kapandığı zaman pompaya yük biner. Mesela bakın burada boşluk bırakılmış. Bu boşluk olmasaydı, tam kapalı olsaydı sürekli burada esneme olmadığı için yük bindiği zaman şurası kapanmayacağı için pompa mesafesinden pompaya çok zararlı olacaktı. Yükler buraya binecekti, oraya binecekti. Pompanın ömrü daha kısalacaktı. Ona dikkat edilecek. Harici olarak şu aklıma geldi. Genellikle yapılan yanlış şu. Böyle baktığınız zaman tamam, iyi güzel. Buraya geliyoruz. Burada genellikle arada boşluk olur römorklarda. Şöyle buraya bindirmezler. Şaseyi şase üstüne bindirmezler. Mildedir yük sürekli. Yük yükledikçe buradaki kaynaklar sağlam değilse kaynakları çatlatabilir. Mili sürekli yiyebilir yük olduğu için. Şuna dikkat edin. Üst şase alt şasenin üstüne binsin. Buradaki mile, menteşeyi sadece damperleme esnasında yük binsin. Yaptırıyorsanız buna dikkat edin. Ustanıza söyleyin bu şekilde yapsın.
Daha sonra şuna gelelim. Bu römork mesela şasisi diğerlerinden daha geniş. Bunun genişliği, toplam genişliği 2,40, 2 metre 40 santimetre geliyor. Bunda pek gerekli olmuyor geniş olduğu için. Ama dar bir römork varsa, yani bunun 2,10 olması lazım. 3,80'e 2,10. Bunda var mı bakalım. Buna yapılmamış. İçerideki dükkanın yanındaki römorkta vardı. Onu da göstereyim. Şu mekanizma. Bu mekanizma neyi sağlıyor? Neden yapılıyor? Bu römork uzun bir römork. Yani buraya göre 4 ton, 4 metre 10 santim. Damper kaldırma esnasında eğimli arazilerde bu burulmayı engelliyor. Devrilmesini engelliyor bir oranda. Tabii dengesiz, fizik kurallarına aykırı bir damperleme yapıyorsanız bu olsa dahi devrilme yaşanabilir. Ama bu normal yerlerde sallattırmada hızlı kasıntılı yaptığınız zaman bunu büyük oranda engelliyor damperlemeyi. Kırlangıç deniyor, çekirge deniyor. Değişik isimleri var. Bu onu engelliyor. Haricinde alt şase 16'lık olması lazım. Üst şase 14'lük. Ama ne yapmış usta? İçine şu şekilde saç kaplamış. Kalın saçta. Alt pompa menteşesinin bağlandığı yerlere eğilmesini engellemek açısından. Bu da güzel bir şey. <clears throat> Frenlerde bunlar cırcır. Bu şekilde takıyorsunuz anahtarı, direkt ayarlıyorsunuz. Bazıları lama bağlar direkt. Bu güzel bir şey. Bunu mümkün olduğunca taktırın. Bu kendi kendine kurar. Balatalar düştükçe burada bir mekanizması var. Çektikçe bu geriye kendi kendini kurar. Frenler aynı çalışır. <clears throat> Harici aklıma gelen bir husus da şu, ikinci el römork alacağınız zaman dikkat edeceğiniz, kontrol edeceğiniz şu olsun. Dingilden kirkoyu vurun, tekerlekler havaya kalksın. Şöyle yanlardan iki elinizle salladığınız zaman boşluk yapmasın. Boşlukla oynuyorsa bilye dağılmış demektir. Ya özellikle bir de bulunmayan bir dingil ise, kullanılmayan bir dingil ise sıkıntılı. O römorku almayın veya yaptırttırıp da alın. Ona göre <clears throat> söyleyeceklerim bu kadar. Römorklarla alakalı, dikkat edilecek şeylerle alakalı. Soracağınız veya öneri olarak söyleyeceklerinizi yorum kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar bilgim dahilinde cevaplarım. Herkese hayırlı işler. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.